Samsunspor ile Pendikspor daha önce 3 kez birbirlerine rakip oldular. Bu karşılaşmaların tamamında Karadeniz temsilcisi Samsunspor kazandı. Daha önce oynanılan karşılaşmaları Samsunspor 3-0, 2-0 ve 2-0'lık sonuçları kazanırken Pendikspor ise Samsunspor karşısında gol sevincini yaşayamadı. Kırmızı Beyazlar bu sezon deplasmanda oynadığı 5 maçta 1 galibiyet, 3 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldı. Rakip filelere 6 gol gönderen Samsunspor kendi kalesinde ise 5 gol gördü. Pendikspor bu sezon ligde 9 maçta 5 galibiyet, 3 beraberlik ve 1 mağlubiyet alarak 18 puan topladı. Liderlik mücadelesi veren İstanbul temsilcisi rakip filelere 12 gol gönderirken kendi kalesinde ise 4 gol gördü. Kendi sahasında 3 maça çıkan Pendikspor temsilcisi bu maçlarda 2 galibiyet ve 1 mağlubiyet aldı. Rakip filelere 4 gol gönderen Pendikspor kendi kalesinde ise 1 gol yedi. 29 Ekim Cumartesi günü saat 13.30'da Pendik Stadyumunda oynanacak karşılaşmayı Oğuzhan Çakır, Baran Erarslan ve Mehmet Ali Akkor hakem üçlüsü yönetecek.